Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Bitcoin 1 milyon dolar olur mu konusunu konuşalım. Ve çok ileri derecede iyi bir bilgiye eriştim eCash ile ilgili. Şimdi bu eCash'in, yani Bitcoin'in aile bireyi eCash'in hangi durumda Bitcoin ile alakalı olduğunu ve bu Satoshi'nin nasıl bir çizelge çizdiğini eCash'e ilişkin bunları konuşacağız. Hemen önce intromuza geçelim arkadaşlar. Intro şart, intro aradır, intro düzeltmedir. Ondan sonra konumuza detaylı gireceğiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz geçen Miami konferansında Bitcoin ile ilgili yani 1 milyon dolar olabilir mi diye bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Daha doğrusu 1 milyon dolarlık bir şey verildi, yani bir fiyat verildi ve bunun tarihinin de 2030 olasılığı söylendi. Şimdi arkadaşlar bu olay olabilir mi? Bu olayın gerçekten böyle bir şeyin olma olasılığı yüksek mi? Buna bakalım arkadaşlar. Şimdi bu olay olabilir arkadaşlar. Niye olmasın? Şimdi Bitcoin 40 binlerde. Kimisi diyecek ki ya Bitcoin'in şu anki marketin içerisine bak 3 trilyon dolar girecek. Bu olabilir mi diye söyleniyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın bizim arkadaşlarımızla oturup konuşmamızdan, çıkardığımız sonuçlardan ve olası olaylardan dolayı Bitcoin şu anda bir emtiadan çıkmış bir kripto varlık gibi düşünmeyelim. Bir altının da üstüne geçmiş bir yatırım modeli olmuş. Yani artık yastık altı olayı kalkmış. Bitcoin'de dehşet ötesi bir yatırım emtiyası olarak, yani emtianın da üstüne geçerek bir yatırım modeli olarak geçmiş önümüze oturmuş. Şimdi diyeceksiniz ki ne, bu nasıl olur? Bakın arkadaşlar, Tesla'nın sahibi daha önceki işte yani şu anda da hissesi bulunan Elon Musk arkadaşlar, adam geçen ay 9 milyar dolar para kazandı. Bunu neyle kazandı? Yani bir insan yok bir tane para üretip araba üretip ya da işte buzdolabı üretip bunu satarak ya da bunu 13 taksitle 20 taksitle satarak 36 taksitle satarak bunları elde edeceğini mi zannediyorsunuz? Artık öyle bir yol yöntem bulmuş ki iş adamları, dehşet ötesi bir konum var burada. Yani Bitcoin içerisinde dehşet ötesi bir konum var.
Şimdi diyeceksiniz ki ne? Bitcoin olur mu bu? Evet arkadaşlar, niye olmasın? Market her zaman 3 trilyon dolarla 2 trilyon arası dönmez ki ya da 1 trilyon 200 ile 3 trilyon arası dönmez ki. Belki marketin içine yarın bir gün kurumsallar girse yani bilemezsiniz. Dehşet ötesi zengin insanlar var bu işin içinde. Bu marketin ki bırakın dünyanın %20'si bunda, globalin içerisindeki %20 bunun içerisinde. %60'a %50'ye ulaştığını düşünün arkadaşlar. Bir de içine kurumsalların girdiğini düşünün. Niye olmasın 20-25 trilyon dolar, 30 trilyon dolar? Bu olasılık olmayacak diye bir kaydı yok ki arkadaşlar. Olur. Devletlerin düşünebiliyor musunuz? Bazı altcoin'leri resmi para birimi yapma isteğini. Bunlar olmazsa yani olmayacak diye bir terminoloji ya da bir şey var mı? Varsayım var mı arkadaşlar? Yok. Görünen global dünyada Bitcoin ve altcoin'lerin gerçekten pozisyon olarak buna yakın bir ivmeyle hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi bu gerçeklik. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gelelim bu Bitcoin'in eCash'le olan ilişkisine, eCash'le olan konumuna gelelim arkadaşlar. Şimdi benim yatırım sepetimde bulunan eCash yani Zcoin, sevgili arkadaşlar, bu coin eCash'in aslında, eCash aslında bir Bitcoin'in aile bireyi. Şimdi biz bunu nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi Satoshi Nakamoto işte hani bir Bitcoin hani totalini 21 milyonlu işte hani 21 trilyon Satoshi olarak hesaplıyor ya, böyle küçük küçük parçalarla hesaplıyorsunuz ya, bölerek bunu şey yapıyorsunuz ya. İşte bak o 21 trilyonluk Satoshi eCash'tir arkadaşlar. Yani 21 trilyonluk eCash aslında Satoshi Nakamoto'nun hayalindeki o Satoshi şeyidir arkadaşlar. Yani alımda satımda hani Bitcoin'i küçülterek böyle mini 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 bir şekilde yapıp minimize edip hani onu satışa sunuyor ya arkadaşlar. İşte onun adet olarak karşılığı eCash'tir. Şimdi Satoshi Nakamoto'nun makalelerini inceleyecek olursanız sevgili arkadaşlar, adam ilk başladığında Bitcoin'in aslında hiçbir özelliği yok. Al-satlarda kullanılan hani ilk başta yazarlar hani bağış için, işte bahşiş için ya da bununla ilgili böyle hani ufak tefek çaplı işlerin alım satımında kullanılan bir madeni dijital para olarak, madeni diyorum özür, madeni parayı da geçmişti şimdi. Dijital para olarak çıkarmışlar. Ama Satoshi'nin aslında istediği şey hani o mini mini hani dedim ya size Satoshi'ler böyle 1 Satoshi, 2 Satoshi, 3 Satoshi böyle 21 trilyonluk Satoshi makalelerini açarsanız <clears throat> eCash'e entegre etmek istemiş. Yani şu anki hani eCash demek elektronik cash demek, yani hani ödeme aracı olarak görmüş bunu. Makalelerinde adam bundan bahsetmiş daha önceki şeylerinde. Direkt XC coin diye değil, eCash olarak söylemiş. Yani hayali büyümüş.
Bir büyük hayali de arkadaşlar eCash'in, yani elektronik cash'in ödeme sistemi olarak dünyada hani bu baskıcı bir şekilde, hani totaliter bir şekilde hani bu Visa ve Master sistemi var ya arkadaşlar, bankacılık sisteminin önüne geçmesi için bu eCash'in mutlaka, yani bu dijital blockchain'deki dijital ödeme sisteminin para biriminin mutlaka hayata geçirilmesini ve insanların <clears throat> gündelik hayatlarında özgür biçimde bunun kullanılması gerektiğini söylemiş adam. Bu makalelerde bu çıkıyor. Şimdi arkadaşlar buradaki atfettiği konuyu Bitcoin daha sonra daha sonra böyle bu zamana gele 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 işte BCH'la bunu yapmaya çalışmış, olmamış, öbürleriyle denemiş demiş. Halen de makalelerinde Bitcoin ABC'ye bakarsanız işte ortaya en sonuç olarak <clears throat> Bitcoin'in para birimi olarak, yani bakın Bitcoin bir para biriminden çıktı. Bir MT oldu. MT arkadaşlar. Yani böyle nasıl size söyleyeyim, böyle alınıp satılabilecek bir ürün değil. Böyle alacaksın aynı böyle bir şey gibi, MT aracı gibi, böyle bir hisse senedi gibi değil de böyle nasıl size söyleyeyim, altından daha değerli bir şekilde bir tane Bitcoin'im var. Cüzdan şeyi burada bir plaket gibi düşünün. Koydun dolabın içine. Bu şekle döndü Bitcoin. Ama eCash öyle değil arkadaşlar. Aslında tam da Satoshi'nin istediği model eCash, yani Zcoin'in içerisinde. Bu bir kesinlik. Bakın ben bunu gördüm. Şimdi adam, ben araştırıyorum arkadaşlar. Ha, bak şimdi şöyle olacak, bu Satoshi'nin istediği ne biliyor musunuz? Bu parayla ilgili, bu dijital parayla ilgili diyor ki halvingini Bitcoin'e göre gerçekleştirsin. Değerini diyor Bitcoin'e göre gerçekleştirsin. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bitcoin'in 250, 300 bin, 400 bin dolar olduğunu düşünün. eCash'in fiyatını düşünün. Ben söylemek istemiyorum. 1 milyon dolar olduğunu düşünün. eCash'in fiyatını düşünün. Bu dijital paranın dünyada herkesin kullanabileceği statüye getirmeye çalışmış adam. Bu makalelerde var. Bitcoin ABC makalelerin içerisinde de var. Kendi açıkladığında da var. Hatta ileri düzeye gideyim. Bunu destekleyenlerden birisi de arkadaşlar, açıp bakıp inceleyebilirsiniz. Vitalik Buterin'dir. Vitalik Buterin dahi eCash'in ne kadar güzel bir şekilde, yani hani bu Zcoin'in ne kadar güzel bir şekilde üretildiğini, yolunun ne kadar düzgün olduğunu görüyorsunuz. Bakın Bitcoin hiçbir bakacak olursanız hiçbir Ethereum'de dahil hiçbir ödeme şeyine, yani mainnet'ine, yani hiçbir coin'in mainnet'ine köprü sistemi ile bağlantı yapmış da altyapı olarak kullanmıyor. Sadece hiçbir özelliği yok. Sadece dijital para. Satoshi'nin gördüğü neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bankacılık. Dünyada insanların özgür olabilmesi için bankacılık ve finans sektöründe, banka sisteminde, ödeme araçlarında özgür, merkeziyetsiz, bağımsız bir sistem istiyordu. İşte bunu da Bitcoin'de gerçekleştirdi. Bitcoin'in değerinin üstünün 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 üstü çıktı arkadaşlar. Bitti. Bitcoin bitti. Ne kaldı? eCash geldi şimdi.
Aynısı eCash'te yapılacak şimdi. Bak bu adım adım yapılıyor. eCash neden AVAX ağını seçmiş arkadaşlar? Avalanche, işte bu AVAX'ın Avalanche ağını seçmiş arkadaşlar. Çünkü bu yeni taze bir ağ. Avalanche'ın ağı yani geçen sene popülerliğe başladı Solana ile beraber. Bunlardaki altyapı olarak testnetini gerçekleştiriyor. Aslında sadece AVAX'ın Avalanche ağını testnet'te hani bunu illa ben buranın içerisindeyim demiyor eCash. eCash diyor ki eğer Ethereum diyor insanlara bağımsız bir şekilde ucuz, hiçbir şekilde ödeme sistemlerinden böyle para alımını böyle çok cüzi miktarlarda yapılarak özgür bir şekilde dünyadaki herkesin Etiyopya'dan tutun da Kanada'dan tutun da işte atıyorum neresi Finlandiya'dan tutun da arkadaşlar Latin Amerika'da işte neresi mesela Bolivya'ya kadar herkesin bir şekilde dünyadaki herkesin bağımsız bir şekilde bu entegrasyonu kullanması neyde? Cep telefonunda, neyde? Bankacılık ödeme sisteminde. Bu entegrasyonları kullanılabilmesine bütün makalelerinde tek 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 Satoshi Nakamoto anlatmış. Şimdi bunun hani bende bir laf var ya arkadaşlar. Teori pratik. Teoriyi konuş şey yaparsın yazarsın. Pratiği uygulamaya geçirirsin. <clears throat> Arkadaşlar CashTab'la ödeme sistemleriyle ne bileyim ben size AVAX'ın testnetiyle Binance'ın altyapısına üretimle yani buna şey yaparak altyapı oluşturarak daha birçok altyapının içerisinde eCash yer almak istiyor. eCash'i bir cebinize bir nakit koyma aracı olarak görmeyin. Dehşet ötesi bir proje olarak geliyor. Yorumlara yazacaksınız. Ne olacak bu konuştuklarından sonra ne görüyorsun? İşte Bitcoin'in gerçekleştiremediği, Bitcoin aslında gerçekleştirdi de Bitcoin bir raf ürünü oldu. Yani böyle bir portre oldu, anlıyor musunuz? Bir Picasso'nun portresi gibi oldu. eCash dünyada Satoshi'nin gerçekleştiremediği o özgürlükçü, bağımsız, bireysel böyle kişilerin bankalara bağlı olarak yani bağlı olarak kullanamayacağı sistemi kullanmadan yani kendi bireysel kullanacağı sistemi insanların eline veriyor. Alın diyor, sizin diyor bu diyor bu sistem. <clears throat> O nedenle eCash'in adetini böyle yorumlayın. Bakın bir Satoshi bir eCash. Bir Bitcoin ona göre bölünmüş bir şekilde 21 milyon Bitcoin farz edin 21 trilyon eCash. Bu halving gerçekleşir, eCash azalır. Halving şey olur, eCash azalmaz. Yani eCash'in miktarına bakarsanız, 21 trilyonluk miktarına bakarsanız insanların hepsine özgürlükçü, bağımsız bir para birimi olarak verilmek isteniyor.
Bütün Bitcoin ödeme sistemlerinde eCash kullanılmak isteniyor. Bitcoin'in altyapısında kullanılmak istiyor. Bankacılık altyapısında kullanılmak isteniyor. Ne bileyim, ödemelerde eCash olarak yeni bir sistem oturtulmaya çalışılıyor. Nedir? Örnek veriyorum. Visa kartın dışında, Master Visa kartın dışında eCash amblemli, eCash logolu uygulamalar, app'ler, ne bileyim Android'de kullanılan uygulamalar, bunların üretilmesini öngörüyor. Ki üretmişler şu anda, yapıyorlar adamlar. <clears throat> Bunların bu nedenle benim size diyeceğim sonuç olarak ne biliyor musunuz? Bitcoin'in 1 milyon dolar olma olasılığı çok yüksek. Çok yüksek. Tamam, 1 milyon dolar olur elimizdeki altcoin'ler. Yani kimisi 10.000x artar, kimisi 5000x artar, kimisi 4000x artar. Ben buna kesin kez söylüyorum size. Ama aldığınız altcoin'in nasıl bir şeyi var? Çöp mü, değil mi? Yenilecek bir şey mi, yenilmeyecek bir şey mi? İçilecek bir şey mi, içilmeyecek? Böyle görün. Anlıyor musunuz demek istedim? Size faydalı mı değil mi? Yani hani bir şeyi yediğiniz zaman bunun enzimleri, vitaminleri, proteinleri, demir bilmem her şeyi alıyorsunuz ya. Bunu da böyle görün. Ama bazıları var size zehir gelir. Ağzınızda acı bir tat verir. Yani böyle görün. Beni mazur görün ama bu dünya böyle. Bu nedenle yaptığınız yatırımlara dikkat edin. Bak ben size eCash'in olgusunu tekrar anlattım. eCash şakaya gelecek bir yatırım aracı değil. Bu eCash Satoshi'nin rüyasıydı. Ben kendi adıma söylüyorum arkadaşlar. Bu verdiğim bilgiler yatırım tavsiyesi değil. Risk sizin yönetiminizde. Ben kendi cüzdanıma bayağı bir eCash topladım. Yani Zcoin topladım. Sabırla bekliyorum. 2 sene 3 sene beklerim. 2 sene sonra görürsünüz benim dediğimi. Yazın bir köşe. Bu videoyu 2 sene sonra izlediğiniz zaman vay be şu arkadaş tahmin etmişti diye söylersiniz. Neden biliyor musunuz? Satoshi'nin hayali eCash. Satoshi'nin hayali Ethereum değil. Satoshi'nin hayali Cardano değil. Bak altını çiziyorum. Onlar da güzel markalar. Ama Satoshi'nin bir hayali var. Bağımsız, özgürlükçü bir finans kartı, bir ödeme aracı oluşturmak. Bu da Zcoin'in içerisinde var. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar tekrar. Tutanların oruçları kabul olsun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.